Ya Şeker teyze. Geç kalacağım ben.
Daha erken kızım. Kahvaltını yaparsın, sonra çıkarız birlikte senin.
Yok, ben restorana gitmeyeceğim. Davayı geri çekmek için avukatla konuşmam gerekiyor. Onun yanına uğrayacağım. Mert'in hayatını daha fazla riske atamam.
Davayı geri çekmen şu an bana da doğru geliyor Azra. Avukatınla etraflıca bir konuş, ne yapman gerektiği konusunda sana doğru yolu gösterecektir. Belki de polise gidip durumu anlatmanız gerekebilir.
Yok, Mert'in güvenliği şu an her şeyden önemli. Polise gidemem.
Elbette. Azra, şu ev konusu. Acele etmesen diyorum ha. Yani Mert'i aldıktan sonra gelir burada kalırsınız. Gözümün önünde güvende olursunuz.
Şeker teyze, ben yine Mert'i alıp senin yanına gelirim. Ama artık bir evim olsun istiyorum. Mert'in kendisine ait bir odası olsun.
Olacak. Bütün bu dileklerin olacak. Ama yeter ki şu yüzünü düşürme. Biliyorum Mert'in durumu seni bir hayli üzdü. Çözüm bulacağız. Gidip gerekirse ben de Sumru'yla konuşacağım. Seni son günlerde hiç iyi görmüyorum Azra. Bu Mert'in durumundan önce de böyleydi, gözümden kaçmadı.
Yani çok stresliydim. Çok zor bir dönem geçiriyorum. O yüzdendir. Neyse ben geç kalmadan gideyim artık.
Restorana gittiğinde kahvaltını yapacaksın ama. Söz mü?
Söz.
Hadi o zaman.
Şeker teyze.
Söyle.
Seninle uyumak bana çok iyi geldi. Biliyor musun? Annem gibi hissettirdin bana. Şefkatin, huzurun. Annem koktun bana.
Sen benim kızımsın zaten.
Sen olmasan ne yapardım ben Şeker teyze? Huzurumsun sen benim. Tek sığınağımsın.